Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım. Ne zamandır video çekmiyordum, oyun videosu falan. Hep TikTok videosu atıyordum. Bugün arkadaşlar bir şey öğrendim. altmış biti, altmış bit'e böyle seri bir şekilde dokunuyoruz. Bakın arkadaşlar, ne olduğunu görüyor musunuz? üç yazıyor. Seri seri dokunuyorsunuz, sıfır oldu. Arkadaşlar, görüyor musunuz? sıfır sizi bir siteye yönlendiriyor. Arkadaşlar, gerçek olduğuna inanamıyorum. Direkt şey yaptık. Ee, şeyden gördüm arkadaşlar, Rosetman'den. Rosetman'i izliyorsanız yani bilirsiniz, yani bugün attı. Bugün izlediyseniz bilirsiniz. Ben de ondan şey yapıyorum. Türkçe yap. Türkçe yap. O kadar da İngilizcemiz yok. Tamam, Türkçe yaptık sanırım. Bir indirme işlemi beklendi. Tamam, şey yaptım. Ee, merhaba ben ben altmış bit diyor. Welcome to altmış bit. Ben Y'ye basıyorum. Y. Arkadaşlar, burada Y ya da Y'ye basacağız. Oradan gireceğiz ben. Ben niye giremiyorum? Basıyorum basıyorum. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar ben. Arkadaşlar, yapamadım. Bir de bir Brawl, yani orada çıkıp Brawl Stars'a girdim. Yine deneyeceğim arkadaşlar. Seri seri altmış bit'in üstüne basmanız gerekiyor. Allah, garip bir şey yani. O, Brawl Stars bir oyun ya arkadaşlar. Brawl Stars içinde başka bir oyun var. Yani böyle şeyler yok, böyle şeyler değil işte, harita falan değil arkadaşlar. Hemen altmış bit'e gelelim. Bakın arkadaşlar, seri seri dokunuyorum. Bakın bir yazdı, hemen sıfır yazdı arkadaşlar. Yine bastım seri bir şekilde. Bize e, inbox e, brawlstars nokta com'a e, yönlendiriyor. Merhaba ben sekiz bit bilmem ne falan diyor. Türkçe İngilizce oldu. Neyse. Şimdi buradan e, açtı arkadaşlar. Merhaba ben altmış bit falan diyor. Hoş geldin diyor. E, burada şey yazması lazım arkadaşlar. İki tane Y ve Y var. Y'ye basacağız. Oradan bizi oyuna, başka bir altmış bit'in oyununa atıyor arkadaşlar. Yani altmış bit'i oyununu oynuyoruz. Oyun makinesi olduğu için arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ee, dur bakayım açılacak mı bilmiyorum. Açılırsa işte biraz oyunu oynarım arkadaşlar. Ondan sonra size başka bir şey göstereceğim. Tabi zamanımız yeterse. Bir de hangi harita olduğunu tam bilmiyorum. Hani arkadaşlar elmas kapmacada elmas kapmaca haritası elmas elmas kapmaca haritasından hani büyük bir Rico var. Bir de altında Spike gibi işte oyuncak yeri falan var. Ondan sonra Poco ve El Primo'nun oyunu var arkadaşlar.
Ee, işte işte arkadaşlar Poco ve şeyin orada. Aa arkadaşlar açıldı. Bakın arkadaşlar şurada sekiz bit var, uçuyor. Bakın. Ha bak burada da sekiz bit var. Arkadaşlar gözlüğümüzü takıyoruz. İşte galaksiler arası görev hazırım gibi bir şey diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. sekiz bit uçağına biniyor şu an. Arkadaşlar işte bu uçağı biz uçuracağız. Okey dedim. Şöyle kontrolleri var. Şunlar fire ateş atıyor. Şunları kıramıyoruz. Oh, bu kontrolü bayağı zormuş arkadaşlar. Ve çok iyi arkadaşlar. Şu düşmanları yok ediyoruz. Ona değmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Hop hop hop. Kontrolü acayip zor. Aha şu Brawl Stars işareti olanı alınca silahımız güçleniyor ve içine gördüm. No diyor. Game over. X-Storm diyor. Try it again diyeceğim ben. Bir daha oynayacağım arkadaşlar. Tamam dedim. Arkadaşlar bayağı zor. Yani ben kolay diye düşünüyordum. Rozetmenleri izledim zor dedi ama yani bence kolaydır diye düşündüm de. Acayip zor kontrolleri falan arkadaşlar. Ama yani şöyle. Hop hop hop. Yani güzel bir oyun arkadaşlar aslında. Bir de arkadaşlar sekiz bit olmayanlar için link verdi şey Rozetman. Rozetman'in video, bugün attığı videoya bakarsanız arkadaşlar oradan linki de veriyor. Bakın arkadaşlar şimdi dört mü üç mü ne atmaya başladım. İşte oradan aa Spike'ın yüzü gibi bir şey var. Bakın arkadaşlar şurada. Bakın arkadaşlar gösterdim orada şeyle. Video kaydetme şeyle. Oh, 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 oh. Oh, yine kara deliğe girdim arkadaşlar. Yine game over dedi. Şeytan bilmem ne falan dedi işte arkadaşlar. O kadar da iyi İngilizcem yok. Neyse. Bak. Yani güzel oyun arkadaşlar. Vallahi güzel. sekiz bit de uçağın içinde savaşıyor galaksiler arası. Acaba oyunu bitirince ne oluyor arkadaşlar? Onu e, merak ediyorum. Bir de Rozetman bunu nereden öğrendi vallahi bilmiyorum. Rozetman de her şeyi öğreniyor maşallah. O ya bana ne ya? Neyse exit game dedim arkadaşlar. Şimdi bu sefer ha, Brawl Stars'a geldim. Arkadaşlar hani anlatıyordum birden oyun açıldım. Hani arkadaşlar e, orada Poco'nun ve El Primo'nun oyunu var. Lord Enzer'i izlediyseniz bilirsiniz. Orada bir tane oyun vardı. Onun ne olduğunu bilme, bilemiyordu arkadaşlar. Ben onun ne olduğunu buldum. sekiz bit'ti o arkadaşlar. Ve bu oyun vardı sanırım. Bakayım alt maden mi acaba arkadaşlar, olabilir mi? Ya bence değil arkadaşlar. Olsun arkadaşlar, şimdi maç at, aç, atalım bence, yani güzeldi arkadaşlar. Hatta daha maç atmayalım. Direkt videonun konusu olsun zaten. Yani arkadaşlar sekiz bitiniz yoksa Rozetmen'in bugün attığı videoya geçerseniz orada linki veriyor aşağı. O linkten geçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bende de sekiz bit çok farklı gözüküyor arkadaşlar. Çünkü girdiğim için.
Ee, vallahi güzel. Seri seri basınca altı. Yine basınca dört, üç, iki, bir diye gidiyor. Size yine sizi sayfaya atıyor arkadaşlar. Ben biraz daha oynayacağım oyunu arkadaşlar. Yani boss falan var. Boss'u falan şey yapabilir miyim bilmiyorum. Yani öldürebilir miyim? Bakacağız, zor bir şey. Ee, hele ben eight bit bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne hoş geldin falan diyor. Hadi bakayım arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi şurada yüklenme şeyi vardı. Dur. Geçsen şuraya. Ha. Bak yüzde yüz oldu arkadaşlar, orada yazıyor. Y ve Y var. Basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Yine basıyorsunuz. Ve size Project Laser. Lazer oyunu arkadaşlar bu be. eight bit'in oyunu. Güzel bir şey. Direkt ben oyuna geçtim. Şarkısı da falan da güzel arkadaşlar. Ben sevdim. Gerçekten kontrolleri zor ama yani çok oynarsınız arkadaşlar, alışırsınız. Bunlar ne? Uzay tavuğu mu onlar arkadaşlar? Bir de arkadaşlar bakın küçük küçük robotlar var, gördünüz mü? Onlar da deneme mağarasındaki hani robotlar var ya, hiç hareket etmiyor böyle. Sprout'a benziyorlar. Onlara çok benziyorlar. Onların, onların acı, küçük hali. Benzemiyorlar mı arkadaşlar? Ben benzettim. Valla güzel oyun arkadaşlar. Ha. Yani eight bit'iniz varsa siz de deneyin. Gerçekten güzel bir e, şey olmuş. Bakın arkadaşlar. E, kara deliğin içinden çıkıyorlar. Brawl Stars işaretini alınca silahınız güçleniyor. Bunu söylemiştim sanırım. Ama duymamış olabilirsiniz. Hop. Oh, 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 oh. Hadi ama çıkmıyorsunuz siz de hiç. Ah korkaklar diyecektim. Çıkmaya başladınız. Gerçekten arkadaşlar küçük robotlara benziyorlar. Ölün. Tamamdır, ölmeyin, ben gideceğim. Bir daha şu Brawl Stars amblemini alınca silahınız eski haline geliyor. Yani almayın. Ben size göstermek için aldım. İki canım kaldı arkadaşlar. İki kere çarptığım an içiyorum. Tıt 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 tıt. Aa, bunlar küçük robotlar da bizi takip ediyor. O füze gibi bir şey. Aha boss boss. Evet arkadaşlar. Bizi düşürdüler arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Kardeşimle yapmaya çalışıyorum. Ama kardeşimle neden olmuyor? Şimdi sen sahteye girmişsin.
Benim yok ki.
Senin gerçek Brawl Stars'ın yok mu? Gerçekle. Sahte de olmuyor çünkü. Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Gerçek Brawl Stars yok. Silmiş. Ee, sahte de deniyor. Ben de dedim niye olmuyor? Evet gerçekle.
Ee, ben bir de oynayacağım. Yükleyemiyor musun? Sil. O zaman arkadaşlar oyun nedense internet çok kötü benim. Zaten ha. Baba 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 baba. Vallahi çok güzel bir lazer oyunu, savaş oyunu. Diğer karakterleri de denesek mi diyeceğim de diğer karakterler robot olmadığı için, oyun makinesi olmadığı için olmaz. O Brawl Stars nasıl iniyor lan?
Çünkü sen de Brawl Stars'ı
Bravo. <laughs> Ha, tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Oh, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Aa!
Ben Roblox'um.
Neyse bizi devirdiler. Arkadaşlar o zaman burada O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Durun, gerçek bir biraz daha geri dönmek istiyorum. Wait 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 wait. Wait wait. Okey arkadaşlar. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yani çok kısa bir video oldu ama zaten bizden videolarım on dakikaydı sanırım. Neyse yani şey çok kısa bir video olmuş olabilir. Brawl Stars'ta oyna, oynamamışız ama şu güzel bir, bence güzel bir şey. Bakın arkadaşlar sonra öyle yapınca sekiz bit ama böyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar böyle gözüküyor sizde de sekiz bit yok zaten. Ee, şuradan hemen çıkalım. Arka- arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Aş e, aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha. Ha, tamam hoşça kalın.